İle ilgili şeyi söylemeye gerek var mı? Kendimi tanıtmaya falan.
Yok yok, hayır.
Yok, gerek yok.
Yok.
2012 yılı güz sezonu örtüaltı yetiştiriciliği başlamak üzere çiftçilerimizi yetiştireceği ürünler hakkında ve bu ürünlerin hastalık ve zararları ve yetiştirme teknikleri hakkında bilgiler vermek üzere Tarım İl Müdürlüğü ve GAZİPAŞA Tarım İlçe Müdürlüğü ortaklaşa Beyobası Köyü'nde ilk toplantımızı bugün yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda yani toplantıya ilgiyi görüyorsunuz.
6 faktör. 6 faktör. Bize bağımlı olan faktör.
Bol ürün
Yani burada başta sürekli
çiftçilerimize bol verimli bir yıl geçirmelerini diliyorum ve anlatılan teknik konulara, özellikle ilaçlama konularına dikkat etmelerini istiyorum.
Hı.
Yani bizim de karşı karşıya gelmemek için rezidü ne demek? Ürettikleri ürünlerde ilaç kalıntısı rezidü. Bununla karşılaşmamaları için toplantıları düzenliyoruz. Düzenlemeye de devam edeceğiz. Öğleden sonra da Kahyalar'da saat 1.30'da devam edeceğiz.
Başka hangi köylerde var müdürüm?
Diğer yerler?
Devam edelim.
Diğer köylerde de peyderpey yapılacak. Biz size duyuracağız.
Hı hı. Hı hı. Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Elde tutacağız ama belirli bir sayının da üzerine geçmesini bekleyeceğiz. Hastalıklar için ise henüz gözle görünmemesine rağmen onların için uygun sıcaklık, nem ve hastalık kaynağının olmasını şartını arayacağız. İşte bunu da yapacak olan buradaki arkadaşlarımız, ziraat mühendisi teknik arkadaşlarımız. Bugün küllemenin hangi sıcaklıkta sporlarının çimlenmeye başladığını, hangi sıcaklıkta enfeksiyon yaptığını, nasıl epidemi yaptığını biz artık bilebiliyoruz. Yani bunun havanın sıcaklığını, seranın nemini ölçerek, enfeksiyon kaynağını tespit ederek senin serana 3 gün sonra işte mildiyo gelecek veya 5 gün sonra enfeksiyona yakalanacak diyebilme şansımız var. Ve size henüz hastalık gelmeden önce de seranızda ilaçlama yaptırmak zorunda kalırız. Ama zararlar için tam tersidir. Burada hata yaparsak ne olur? Bir de zıttını söylemekle gideceğiz. Hata yaparsak eğer yaprağımızda gördüğünüz birkaç beyaz sinek için veya 3-5 kırmızı örümcek için Henüz zararlı seviyesine gelmeden biz sırtımıza pompamızı alır veya motorumuzla seranın içerisinde dalar ilaçlama yaparsak ne olur? Rezidü problemiyle baş başa kalırız. Çünkü biz bir kırmızı örümceğe karşı normal şartlar altında 3 ilaçlama yapmamız gerekirken bizim bu hesap hatamızdan dolayı 4, 5, 6, 7 veya 8 veya 10'a kadar varabilecek bir sayıya kırmızı örümcek ilaçlaması yaparsınız. Dolayısıyla o bitki üzerinde kullanılan pestisit kalıntısını kat kat arttırmış olursunuz. Buradaki ilaçlama sayısını azaltırsak ekonomik zarar seviyesi üzerindeki de o kadar daha az ilacın, zehrin bitkiyle muamele edilmesini önlemiş olacağız. Ve dolayısıyla rezidü burada başta ilaca ve ilaç etkisine bağlı olmaksızın bizim uygulamamızda biraz azalacak. Mantari hastalıklarda ne türlü bir avantaj sağlayacağız? Hastalık gelmeden önce, gözle görmeden önce biz hastalığı baskı altında bulunduracağız. Dolayısıyla bir mildiyöye, sarı lekeye veya ne bileyim küllemeye karşı yapacağım olduğumuz ilaçlamanın sayısını henüz hastalık çıkmadan, çoğalmadan baskı altına alıp azaltmış olacağız. Eğer bu zamanlama hatasını yapmadığımız sürece hepimiz zamanlama hatasını yapıyoruz, dikkat etmiyoruz, rezidüyle karşılaşmamız kaçınılmaz olur. Kalkıp da ilaca, ilaççıya, ziraat mühendisine burada hata bulmanın bir anlamı yok. Kendi elimizde kendi hatamızı yaparsınız. Atıyorum ilaçlama sayısını arttırırsınız. Artan her ilaçlama sayısı artı rezidü riskidir. İlaçlamadan şimdi kullandığımız fungisitler normalde hastalık etmenleri genellikle yaprakların alt yüzeylerinde başlar. Yani yaprağın üstünden kolaylıkla bitkileri hastalandıran külleme, mildiyo gibi hastalıklar bitkilerin üst kısmından, yaprakların üst kısmından giriş yapamaz. Birçok hastalık etmenleri yaprakların alt yüzeylerinden, yaprağın altından bitkiye giriş yapar. Ancak biz ilaçlamalarımızı yaparken kullanmış olduğunuz atomizörü veya pülverizatörü, ilaçlamayı